Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle köfte yoğuracağız arkadaşlar. Ama bu
Malzemelerimiz nelerdir? Anlat bakalım.
limon, soğan, karabiber, pul biber, salça, bu da domates salçası,
Pul biber o. Hı hı.
sarımsak, bir de tuz lazım.
Yok, tuzu en son koyalım.
Tamam.
Yoğurmaya başlayalım. Ellerimizi tertemiz yıkadık.
Aa, bunu söylemeyi unuttum. Anne bu neydi?
Köfte baharatı, karabiber.
Bu karabiber. Şimdi yoğuracağız.
Ha, hepsini karıştır. Soğanı da al.
Yok. Hani limon çeksene, limon üstünde durmasın.
Yok, limonu da karıştıracaksın kızım içinde.
Salçaya dokunayım mı?
Ha, dokun.
Ama anne buna dokunayım.
Dokun hadi hepsine.
Elim mahvoldu, mahv mahv. Ay, çok güzel oluyor anne.
Hı hı. Hadi karıştır.
Çok güzel. Ama bu buz katacağız mı?
Yok, katmayacağız. Yoğur sen önce bir.
Sürpriz mi yapacaksın bana? Evet arkadaşlar, yoğurduk yoğurduk. Limonlarımızı çıkartacağız. Evet arkadaşlar, köftemizi yoğurmama akın oldu. Şimdi annem yağ pişirecek. İster yumurta pişirebiliriz ama ben yumurtayı çok sevdim.
Evet, biz yumurtalı yapacağız.
Yumurta güzel çünkü.
Hı hı. Hadi yoğur bakalım.
Çiğ köfte mis kırmızı, çiğ köfte mis kırmızı. Hemen yiyelim, kimse bizi görmesin.
Hadi yoğur bakalım. Köfte yoğurmak eğlenceli mi Ebrar?
Evet. Anne şimdi salatalıkları koyalım mı?
Yok kızım, içine salatalık girmez, yağ koyacağız.
Yağdan sonra mı salatalık?
Yok, salatalığın yanında yiyeceğiz.
Yanında mı? En son mu yiyeceğiz? Tamam.
Hadi yoğur, birleştir yoğur.
Anne bir kere sana bir şey göstereceğim.
Bize bir şarkı daha söylesene Ebrar.
Köftemiz kırmızı, çok güzel, mis kırmızı. Hemen yiyelim şimdi.
Bir parça ver de tadına bakayım.
Ay teşekkür ederim.
Ay.
Ay.
Çiğ köfte mis.
Çok güzel olmuş Ebrar Usta.
Çiğ köfte mis kırmızı, çiğ köfte mis kırmızı. Hemen yiyelim, kimse görmesin. Evet, şimdi yumurtamızı hazır dökeceğiz ama önce annem yoğuracak. Çok çok sıcak. Ay. Oh, iyi ki patlamadı. Çünkü benim yüzüme yara olur diye. Evet arkadaşlar, köftemizi yaptık, oldu. Eline sağlık. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.